Türkiye'ye Amerika Birleşik Devletleri'nden üst düzey ziyaretler gerçekleşmiş. Bakalım o ziyaretlerde neler varmış.
Pentagon'dan üst düzey bir heyet Ankara'ya geldi. Amerika'dan gelen heyet Milli Savunma Bakanlığı'nda ağırlandı. Bakanlıkta Türk ve Amerikan heyetleri Türkiye-ABD Üst Düzey Savunma Grubu toplantısı gerçekleşti. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre olumlu ve yapıcı geçen toplantıda bölgesel ve küresel savunma ve güvenlik konularının yanı sıra ikili savunma, askeri eğitim ve savunma sanayinde işbirliği ele alındı. Bilindiği üzere Türkiye ve Amerika arasında son yıllarda ciddi bir kriz yaşanıyor. Amerika'nın Suriye'de terör örgütü YPG-PKK'ya verdiği askeri ve lojistik destek, Türkiye'nin F-35 programından çıkarılması, F-16'ların satılmaması, yine Türkiye'ye yönelik savunma sanayindeki yaptırımlar ilişkinin temelini oluşturuyor. Ayrıca Amerika'nın Akdeniz krizinde Yunanistan'a destek vermesi ve Atina'ya çok sayıda silah hibe etmesi gerilimi daha da artırıyor. Bir dahaki toplantının gelecek yıl ABD'de düzenlenmesi öngörülüyor.
Ne gerilim ama herkes birbirinin arkasından kuyusunu kazmaya çalışıyor.